Ve erkekleri, Temmuz ayının ilk haftasına da giriş yaptık. Temmuz ayının ilk haftasında Başak Burcu kadınlarına ve Başak Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra Başak Burcu erkeklere devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Sevgili Başak Burcu kadınları ve Başak Burcu erkekleri, bu haftaki potansiyel enerjiniz, aşk hayatınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba ilişkileriniz, bakalım tarot kartlarında nasıl gözükecek? Tarot kartları Başak Burcu kadınları ve Başak Burcu erkekleri için neler söyleyecek? Hep birlikte görelim. Başak Burcu kadınları Temmuz ayının ilk haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Başak Burcu kadınları Temmuz ayının ilk haftası için kartlarımı kestim ve Başak Burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. <clears throat> Artık beklemek, zamana bırakmak, dinlenmek, ara vermek. Zamana karşı yorgun enerjilerden kurtulduğunuz bir sürece geçiş yaptığınızın haberini verebilirim sevgili Başak Burcu kadınları. Sağlıksız giden bir aşk hayatı, sağlıksız giden bir iş, sağlıksız giden bir zaman süreciniz var ise bunların tamamen sağlıklıya dönüşmesi ve artık işin başına geçmesi için harekete geçtiğiniz bir zaman süreci sizinle birlikte. Bunun da en büyük etken ve nedeni bereketli bir zaman dilimine geçiş yaptığınız içindir sevgili Başak Burcu kadınları. Bereketli bir zaman sürecinden sonra aşk hayatınızdaki olumsuz süreçler, olumsuz zaman dilimleri, finansman zorluklar tamamen kendini finansal rahatlığa, huzura erdirmiş bir zaman dilimine geçiş yapıyorsunuz sevgili Başak Burcu kadınları. Sağlığınız, sağlığınızın bozulmasının ya da hayata karşı e, sağlıksız motivasyon düşüklüğü yaşıyor iseniz bu motivasyon düşüklüğünüz Temmuz ayının ilk haftasında tamamen yerine e, bereketli zamanlara, bereketli süreçlere ve kendi e, finansınızla artık neyin ne şekilde hareket etme noktalarınızda belki sıkıntı vardı. Çok borca girdiniz ya da çok fuzili harcamalar yaptınız. Finansal bir darlık yaşıyordunuz ama aşk hayatınızda bu finansman sıkıntınız sürecin artık toparlandığının ve toparlanmasıyla birlikte aşk hayatınızda kendi cennet mekanınızı oluşturduğunuz bir zaman süreci. Ayağınızı yor, ayağını yorganına göre uzat deyimi var ya, Başak Burcu kadınları ilişkisinde de artık ya geçen hafta ya da geçmiş zamanlarda e, ki borçlarınızın belki de bitimiyle birlikte rahatlama evresi. E, bir emlak aldınız, bir e, işe girdiniz, işten ayrıldınız, işinize güvenerek belirli harcamalar yaptınız. Bunun vermiş olduğu stresli zamanlardan kurtulmak ve stresli zamanlardan kurtulmanın haricinde artık e, risklerin de göz göze alındığı ve e, risk alabilme hususundaki e, konularda artık evrimleştiğiniz ve artık ders çıkardığınız için daha temkinli davranan, aşk hayatınızda da aynı şekilde temkinli hareket ederek kendi cennet mekanınızdaki bu adam kim ise hayatınızda bulunacak olan adam ya da hayatınızdaki bulunan adamla birlikte daha çok finansal konularda e, paydaşlaşa bir hayat yaşadığınız için daha dikkatli, daha temkinli davranmak hususunda bir bütçe toparlanmasına geçiş yaptığınız ve kazanımlarınızı aynı nokta, ortak noktada birleştirdiğiniz bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız sevgili Başak Burcu kadınları. Kariyer ve meslek yaşantınızda, meslek sahanızda fazla seçeneğinizin olmadığından da bilincindesiniz. Artık hani bir şeyleri kabullenmiş ve eğitim aldığınız ve e, hobi alanlarınız ya da el becerileriniz nereye yatkın ise, kazanımlarınız neredeyse, şu anki kaynak, gelir kaynaklarınız neresiyse farklı alternatifler, farklı seçeneklerde yoğunlaşmak yerine biraz önce de dediğim gibi kendi cennet mekanınızın huzuru bozulmaması hususunda gelecek teklifleri, yatırımları, değerlendirmeleri bir sonraki aşamaya, bir sonraki zamana erteleyeceğiniz, fazla maceraya ya da riske atılmamak hususunda biraz daha araştırma yapmak istediğiniz bir süreç. Zaten e, sağlık e, sağlıksız giden bir e, bünye, sağlıksız giden bir finans, sağlıksız giden bir yaşam, sağlıksız giden bir enflasyondan kaynaklanan sıkıntılardan dolayı bir bocalama evresinden sıyrılan, sıyrılmış olan Başak Burcu kadınları e, kariyer ve meslek yaşantısında da bir takım meslek kuruluşlarında seçeneklerini, alanlarını belirlemişsiniz. Bunun haricindeki farklı yerlerde macera aramak ya da yatırım yapmak, hedef belirlemek gibi hususlarda biraz daha bu hafta temkinli davranıyorsunuz. Ya da temkinli davranmanız gereken bir süreçten bahsediliyor Başak Burcu kadınları için. Başak Burcu kadınlarının akraba çevresinde, aile çevresinde harika gelişmeler var. E, küs olduğunuz, kırgın olduğunuz, dargın ve e, görüşmeyen bir aile yapınız, aile çerçeveniz var ise bu insanlarla artık barışıyorsunuz sevgili Başak Burcu kadınları. Aranızdaki husumet neyse bu husumet rafa kaldırılmış, kötü sözler rafa kaldırılmış, kötü cümleler unutulmuş, herkes e, söylediği cümleyi sineye çekmiş, herkes kendine gelmiş ve herkes artık aile ve akrabalar içerisindeki bu kalp kırıklıkların giderilmesi hususunda öyle güzel bir enerjiye dönüşmüş ki birbirinizi af, birbirinizi üzmemek, birbirinizi yıpratmamak hususunda e, kendi cennet mekanınızı, kendi cennet mekanınızı ayrıca akrabalarınızın e, akrabalarınız arasında husumetli olduğunuz, sizi üzen enerjilerin de toparlanması hususunda e, sevgiyle yaklaştığınız ve e, barışçıl yönünüzün daha ağır bastığı bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız sevgili Başak Burcu kadınları. Çok güzel bir ferahlama, çok güzel bir aydınlanma, çok güzel bir aydınlanmanın hususunda meslek yaşantısında biraz daha araştırma yapmanız gereken, biraz daha temkinli davranmanız gereken, biraz daha artık e, uğrak noktalarınızda e, muhatap olduğunuz kişilerle artık e, olayın ciddiyetin ciddiyetiyle hareket etmek. Daha önce işinizi severek yapan, üretken olan e, ve üretkenliğinin haricinde e, tutkuyla bağlı olduğunuz işinizde bu hafta sanki biraz daha böyle e, finansınızı e, gözden geçirmek, etrafınızdaki insanların finansını gözden geçirmek, gücünü, yaptırımlarını, frekan, e, muhatap olduğu insanları, iş bitirmelerini, her şeyi böyle analiz etme eylemleri içerisindesiniz. Fazla maceraya girmeyen Başak Burcu kadınları, aile içerisinde de bir barış anlaşması var. Aile içerisinde küs olduğunuz akrabalarınızla ilgili olan kısımda e, tekrar yeniden e, birlikte olmak, görüşmek hususunda önemli girişimler var. Bolluk, bereket içerisinde çok e, artık eğer ki bir küs olduğunuz bir akrabanız, bir e, tartışmalı olduğunuz bir akrabanız var ise bu insanla zaten hemen bir an önce e, barışmayı siz de e, kabul edin. Çünkü bu insandan, bu insanlardan gelecek, şöyle kartı gösterebiliyor muyum? Sınırsız bolluk kartınız var sevgili e, Başak Burcu kadınları. Bu insanlarla barıştığınız sürece, akraba çevrenizdeki bu küs olduğunuz insanlarla barışkın süreciniz sizin cennet mekanınızda o kadar çok verimli ve bereketli kazançlı işlere yelken açtıracak ki bu insanların vesile olduğu insanlarla birlikte daha önce görüşmediğiniz, konuşmadığınız, gözden kaçırdığınız bir takım insanların bilincinde ve varlığında olacaksınız. E, bu akrabalarınız aslında önemli kişiler, önemli karakterler ve bu karakterlerle barışma hususunda size yanaşırlarsa rest cevabı yerine siz de ılımlı davranın. Çünkü bu insanların size e, nasibiyle, kısmetiyle gelen bir iş sektör alanındaki e, yerlerinden yararlanma imkanları doğacakmış ileriki zamanlarda. O yüzden bir şeyleri de sineye çekip alttan alma e, zamanı size gelmiş sevgili Başak Burcu kadınları, bilginiz olsun. Temmuz ayının ilk haftasında potansiyel enerjiniz ve aile durumlarınız bu şekildeydi.
Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz yorumlamamın altına, şu videonun altına, bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum sevgili Başak Burcu kadınları. Şimdi gelelim Başak Burcu erkeklerine. Sevgili Başak Burcu erkekleri, Temmuz ayının ilk haftasına giriş yaptık. Temmuz ayının ilk haftasında Başak Burcu erkeklerinin bakalım potansiyel enerjisi nasıl olacakmış? Tarot kartlarının Başak Burcu erkekleri için neler söyleyecekler? Hep birlikte görelim. Başak Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırıyorum. Başak Burcu erkekleri Temmuz ayının ilk haftası için kartlarımı kestim. Temmuz ayının ilk haftasında Başak Burcu erkeklerinin ilahi yükselişi, manevi huzura eriş, maneviyat duygularınızın ön planda olduğu ruhani yükselişler, ilahi boyutta tevazu içerisinde e, ruhani bilince ulaşmanız, ruhani iletişimlerde daha fazla artış göstermeniz, e, ruhani anlamda ve e, bedensel anlamda daha çok Allah'a yaklaşmak huzurunda e, yapacağınız bir takım davranışlardan bahsediyor kartlar. Enerjiniz biraz daha böyle iç huzurunuzun maneviyat boyutunda yükselmesiyle ilgili, manevi huzurunuzun bu zamana kadar zorlayan bir süreç var ise manevi huzurunuzun yerine gelmesi için gerek finansal harcamalar gerekse iletişim anlamındaki, bağlılık anlamındaki insanlarla ay, görüşmeler yapmanız bu hafta itibariyle söz konusuymuş sevgili Başak Burcu erkekleri. Sevgili Başak Burcu erkeklerinin aşk hayatına baktığım zaman, sevgili Başak Burcu erkekleri, aşk hayatınızda yeni başladığınız bir aşk varsa bu kadınla ilgili bazı problemler var. Bu kadının e, sizden şikayet ettiği ya da sizin ondan şikayet ettiğiniz e, eğlenceli olmadığınız hususunda ya da daha çok böyle hani yükseleceksiniz ya biraz manevi anlamda e, bir bütçenin, şimdi aynı kart size de çıktı. Başak Burcu kadınlarına çıkan aynı kartın devamlılığı sizde de gözüktü. Bu o, kadınla ilgili olan kısım aslında e, finansal bir sıkıntı. Finansmanla yardımlaşma mı, yatırım mı, bir iş bölümü mü, yeni başlangıçlarla birlikte yeni işin ertelenmesi ya da kadının vermiş olduğu sözleri yerine getirmemesinden dolayı finansman bir destek beklemesi, sizin işte siz, kadının iş yerindeki başarısızlığı ya da finansman bir desteğe cevap beklemesi gibi sizden ruhani anlamda, yani sizden bir finans bekleyecek bu kadın bu hafta. Yani sizden hani sanki böyle zorda kalmış da Sizden böyle bir yardım, iç huzurunuzu bozacak, hani zor durumda sizden e, bir destek bekleyen bir kadın var bu hafta aşk hayatınızda. Bu kadının sizden mali bir beklentisinin haberini alacaksınız. Hayatınızdaki kadını işe sokmak hususunda bir atılım gerçekleştirseniz bile bu kadını böyle çok güzel bir yerde, çok güzel bir mevkide, çok güzel işler başarmış ya da para kazanımlarını elde etmesi hususunda bir işte konumlandırmak isteseniz bile sanki kadın arkadaşınız size böyle sürekli red cevabı veriyor, çalışmak istemiyor. Sanki böyle hani onunla kurguladığınız bir iş sektörü mü var, onunla birlikte çalışmak istediğiniz, buna bir red cevabı alın, alabilirsiniz bu hafta. Hani yeni başlamış bir ilişki, yeni başlanan bir iş. Onda böyle hani kendi por- kendi portföyünüzü hazırlamışsınız, kendinizi hazırlamışsınız. Ama gelin görün ki kadın arkadaşınız buna red cevabı vermiş gibi gibi bir enerji bu hafta sizin hanenizdeki enerjide var olacak ve siz hani kadın arkadaşınız da çalışmıyor ya da destek olmuyor diyerek maddi bir yardım ya da e, mali bir desteğin kadın arkadaşınızın talep etmesi hususundaki bir enerjiyle birlikte iç huzurunuzu rahatlatmak ya da gerçekten e, kadın arkadaşınızı kaybetmemek hususunda ona yapacağınız bir destekten, bir yardımdan bahseder. Kariyer ve meslek yaşantınızda e, yeni başladığınız bir iş ya da yeni bir hedeflediğiniz bir noktada e, bazı hayallerinizin yıkılmasıyla ilgili bir enerji var. Ama siz bu iş hususunda o kadar çok performans gösteriyorsunuz ki, o kadar olsun istiyorsunuz ki e, bununla ilgili yaptığınız mücadelelerde bir başarısızlık söz konusu olabilirmiş. Akraba çevrenizdeki tutarsız davranışlar, e, olumsuz düşünceler ve sizin e, aile tarafındaki almadığınız sorumlulukları yapmadığınız için ailenizin size tavır almış olduğu enerjiler maalesef ki hem aşk hayatınızda bir tavır alıyorsunuz, akraba çevrenizden de önemli bir tavır alıyorsunuz. Bir işe kalkışmışsınız, paranızın değerlendirilmesi için hani e, mali bir kriz olmamakla birlikte manevi sizin iç huzurunuz yükselmeye geçecek. Ama manevi iç huzurunuzun yükselime geçişinin de sebebi hani böyle dış etkenlerden bir darbe alırsın. Bir darbe alırsın ki dersin ki Allah'ım ben bunu niye hak ettim? Bu insanlar niye böyle davranıyorlar? Hani böyle bir enerjiden bahsediyorum. Hani e, kadın arkadaşınız tavır yapıyor, öyle diyor, böyle diyor, yaranamıyorsunuz, akrabalarınıza gidiyorsunuz. İşte İlgisizsin, şöylesin, böylesin diye sizi bir yerden kamçılıyorlar. Hani iki tarafta böyle sizi sanki kamçılıyor, kamçılıyor, kamçılıyor ve meslek hayatınıza e, tutunmanız hususunda mücadeleci ruhunuz daha ön plana geçiyor bu hafta. Daha böyle e, tamam kimse olmasın ama ben işimde başarılı olmak istiyorum. Yani siz iyi niyetinizi üzerinizde barındırdığınız sürece, onun onların almış da olduğu tavırları göz ardı ettiğiniz sürece başarı sizinle birlikte gelecek. Bir kapınız açılıyor sizin aslında bu hafta. Bu aslında sizin bu açılan kapınıza engel olacak o kötü enerji dediğimiz o boyut var ya, o boyutta işte hem kadın arkadaşınız, kız arkadaşınız, eşiniz veya aileniz veya da akrabalarınızdan böyle gelen fuzuli böyle yerli yersiz üzüntüler sizin iş hayatınıza ne kadar konsantre olmanızla ilgili olan bir durum. Bu durumda sizin e, belirli bir psikiyatriyle olabilir, sağlık kuruluşuyla olabilir, tedavi merkeziyle olabilir, bir danışmanla görüşmeniz, konuşmanız, olayların üzerinden nasıl geçebilirim hususunda bir destek almanız gereken bir süreç. Bu tedavi süreci de olabilir, fiziksel bir e, darbeden sonra, fiziksel bir görünümden sonra e, belki de bir değişim yapmanız gereken bir süreç. Bununla ilgili gerekli yerlerle konuşmanız gerekliymiş. Yani aileniz niçin böyle davranıyor, akrabalarınız size niçin e, sürekli hani e, kendi hayatlarını düşünerek sizin hayatınızı arka plana alıyor gibi gibi enerjiler bu hafta sizin hayatınızda olabilir sevgili Başak Burcu erkekleri. Buna hazırlıklı olun. Ama dediğim gibi bu e, kamçılanma evresi dediğimiz bir nokta. Bunu da aşmak tabii ki sizin elinizde. Tabii ki e, her şeyi e, zamanla aşı, aşılabilecek aşılabilecek durumlar. E, bu hafta böyle bir e, avluka içerisindesiniz ve siz de ilahi yükseliminiz bu yüzden çoğalabilirmiş. Bu, bu yükselimleri, ilahi yükselimleri yaparken de e, Rabbinizle konuştuğunuz meleklerle e, her şeyin bilincinde olduğunuzun, eğer ki bu videoyu dinleyen bir Başak Burcu erkeğiyseniz, e, her şeyin bilincinde olduğunuzun ve bir an önce bu insanların size vermiş olduğu mobbing uygulamasından vazgeçmelerini temenni etmenizi, e, söylemenizi dilerim ben de Başak Burcu erkeklerine. Çalışmaya devam edin, hedeflerinize kilitlenin. Vermiş olduğunuz mücadele boş bir mücadele değil. Bunun bilincinde olun. Etrafınızdaki insanlar e, iyi niyetli ya da kötü niyetli ama sizi kamçılayan güzel enerjiler. O yüzden onları da biraz e, alttan almaya özen gösterin.
Sevgili Başak Burcu erkekleri. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Temmuz ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi haftalar.